Toptancılar sitesinden herkese merhaba. Bugün Mersin Sebze halindeyiz. Demet Komisyon Evi'ndeyiz. Mehmet Bey ile beraberiz. Merhaba Mehmet Bey.
Merhabalar.
Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi bize kendinizden bahseder misiniz? Mehmet Bey kimdir? Neler yapar?
Mehmet Bey, ben Mehmet Arslan. 42 yıllık bu sektörün içindeyiz. 42 yıldır bu sektörde mücadele ediyoruz. İyisiyle, kötüsüyle. Zorlukları oluyor, kolaylıkları oluyor. Güzel bir sektör, kötü bir sektör değil. Ama herkesin yapacağı bir iş de değil.
Zor diyorsun.
Zorluğu var. Kolaylıkları da var, zorlukları da var ama zorlukları daha çoktur.
Bu alan şimdi kaç metrekare bu iş yeri, işletme?
132 metrekare.
Yetiyor mu size?
Zaman zaman zorluğunu yaşıyoruz. Yani çift dükkan olması daha avantajlı oluyor. Çünkü firmamızın içinde iki tane de buzhane olduğu için, soğuk hava olduğu için
Soğuk hava deposu. Ürünleri orada depoluyorsunuz. Şokluyor musunuz?
tabii özellikle yazın. Yok, şoklanma olayı yok bizde.
Şoklama.
Özellikle mallar deforme olmasın diye yazın içeriye alıyoruz sıcaklık. Belli bir dereceleri var. O derecelere ayarlanıyor. Deforme olmasın diye, müşteriler zarar görmesin diye alan insanlar oradan çıkış yapılıyor. Özellikle yazın oluyor bu.
Şimdi Mersin Toptancı Sebze halindeyiz. D1 blok No 45'teyiz. Başka şehirlerde deponuz var mı? İşletmeniz var mı?
Şöyle, başka şehirlerde depo olayımız yok. Şöyle yok çünkü bizim ürünlerimiz her zaman taze geliyor. Yani yazın Tuzla'dan domates gelir, kavun gelir.
Tarladan toplandığı gibi buraya geliyor.
Tarladan, tabii tarladan toplandığı zaman direkt buraya gelir. Depolama olayı bizde pek olmuyor. Yine üzüm sezonu başladığında Manisa Alaşehir'den üzümlerimiz gelir. Çekirdeksiz üzüm, Red Club üzüm, Alfonso üzüm. 3-4 çeşit oluyor yani. Mevlana üzüm dediklerimiz. Kimisi parmak üzüm diyor buna. Kimisi Mevlana üzüm diyor.
İthalat yapıyor musunuz?
Yok, yapmıyoruz. İthalat yapmıyoruz.
Bizim ürünler bize yetiyor diyorsun ülkemizdeki.
Tabii yetiyor. Mesela bizim ürünlerimiz genellikle ihracata da gider. Burada marketlerimiz var. Pazarcılar arkadaşlarımız var. Manav arkadaşlarımız var. Restoranlar var. Oteller var. Yani sağ olsunlar bizi tercih ederler. O da tercih etmenin sebebi kaliteli ve taze ürün sattığımızdan dolayı. Fiyatları da elimizden geldiği kadar vatandaş pahalı yemesin diye yani normal seviyelerde tutuyoruz. Tutmaya çalışıyoruz. Çünkü masraflar ağır.
Fiyat demişken bu nakliye fiyatları ne kadar etkiliyor ürün fiyatlarını?
Nakliye fiyatlar çok etkiliyor. Mesela bugün 23-25 arası oradan buraya, yani milyar bu.
Eski parayla. Şimdi 25.000 TL diyelim. Manisa'dan buraya nakliye geliyor.
Mesela diyelim buradan İstanbul'daki biri ürün alsa, Mersin'den İstanbul'a gitse demek ki 30-35 bin lira nakliye ödeyecek. Orada da fiyatlar aşırı artıyor.
Kesinlikle. Tabii, tabii.
Hı.
Ama şimdi buradan İstanbul'a gitmekten ziyade İstanbul genellikle yerinden yapar. Manisa Alaşehir'den yapar. Buradan sıkıştıkları zaman yaparlar.
Ya mesela diyorum nariye, narenciye falan.
Örnek narenciye bu kadar pahalı olmayabilir. Tabii arz ve talep meselesi bu.
Hı.
Arz ve talebe göre fiyatlar yazılır. Yani çok mal iştahlı olduğu zaman da üstüne böyle fiyat artışı yapılmaz. Yani belirli bir piyasası vardır.
Yani artışı siz yapmıyorsunuz, mecburiyetten oluyor.
Bu kesinlikle biz yapmıyoruz. Zaten biz yapacak olsak bize nakliyesi kalsa bu işin bize yeter.
Aynen,
Yani dışarıdan görüldüğü gibi değil. Zaten günlük piyasa burada okunuyor. Ha, yalnız zebzenin piyasası okunuyor. Meyvenin piyasası okunmuyor. Çünkü zebze temel ihtiyaçtır.
aynen.
Zebze temel ihtiyaç olduğu için onun piyasasını kurarlar. Komite oluşur. Her gün bu günlük olur. Meyve lüks olduğu için meyvenin piyasası kurulmaz. Yani ihtiyaç değildir aslında meyve.
Meyve zaten her yerde yetişmiyor. Sebze her yerde yetişebiliyor.
Tabii her yerde yetişir, bir de temel ihtiyaç olduğu için yani piyasası vardır bunun. Ama meyve çok temel ihtiyaç değildir diye düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü şöyle, onun piyasası yok. O lüks şeye geçiyor. Yani meyve yesen de olur, yemesen de olur gibisinden oluyor.
Zaten meyvenin çoğu dışarıdan geliyor. İthalat yapıyorlar. Avokado falan.
Onlar tropikal yok. Bizim buralarda da yetişiyor artık. Gazipaşa'da yetişiyor. Efendime söyleyeyim Erdemli'de yetişiyor. Silifke'de yetişiyor. Yavaş yavaş yani bu bölgeye de o tropikal meyve ayak uydurdu.
Onlar da yerlileşiyor.
Uyum sağladı.
Bu işin zorluğu hakkında ne söylemek istersiniz?
Bu işin zorluğu hakkında şimdi biz eskilerden olduğumuz için bize pek dokunmuyor. Zorluğu nedir? Gece erken kalkmasıdır.
Hı, aynen.
Mesela saat 1.30'larda 2'de buraya gelin. Bura ayrı bir dünyadır.
Aynen.
<laughs> Ayrı bir eyalettir burası. Yani burada çok böyle şeyli geçer yani.
Zaten geldik mi arabayla geçemiyoruz bile.
Cavcavlı geçer yani buranın şeyleri.
Yol sıkışık oluyor sokaklar.
Çok kalabalık olur. Ha, mesela İstanbul'da öyle. İstanbul 10'da başlar, 11'de başlar akşam ama gündüz saat 8, 9, 10 dedim mi olay biter. Bizim bura üretim bölgesi olduğu için, yani üretim bölgesi olduğu için saat 5'e kadar işçiler çalışıyor.
Aynen.
5'ten sonra paydos ediyorlar. Dolayısıyla o mallar da, o ürünler de 5'ten sonra buraya gelebiliyor. Birçok kalem öyle oluyor yani. Burası üretim bölgesi olduğu için bu sıkıntılar yaşanıyor.
Bu işte bıktım bırakacağım dediğiniz zamanlar oldu mu? Olduysa ne tür bir sorun oldu da öyle dediniz?
Ya şimdi öyle bir şey olmadı.
Mesela atıyorum saat 2'de kalkıyorsun. Biz alışkın olduğumuzdan dolayı biraz önce söylediğim gibi kalkıp gelebiliyoruz. Efendime söyleyeyim çok bir zorluğu olmasa zorluğu oluyor ama eski toprak <laughs> olduğumuz için diyelim biz gelebiliyoruz. Yeni yetişme arkadaşlar gelemiyor, yapamıyor. Yani kalkamıyor. Keşke yapsak, <laughs> kalkabilsek de diyor, gelsek diyor, yapamıyorlar, beceremiyorlar.
Aynen.
Bir türlü ona adapte olamadılar, haklılar da. Mesela sezon zamanı burada haftanın 7 günü açık olur yazın. Yaz girmeye yakın haftanın 7 günü açık olur. Yani düşünsenize siz haftanın 7 günü geliyorsunuz, saat 2'de kalkıyorsunuz. Ailenizde bir sabah kahvaltı yapamıyorsunuz haftanın bir günü, çoluk çocuğunuzu bir yere götüremiyorsunuz. Onların isteklerini, onların taleplerini aile bireylerinden işte annesi karşılıyor, büyük ablası varsa büyüğü karşılıyor. Siz birlikte olamıyorsunuz. Bir zorluğu bu oluyor.
Yani çocuklar baba sevgisi göremiyor pek fazla.
Ya şöyle hani onu kendinden feragat ederek tolere edebilirsin. Nasıl kendinden fedakat ederek? Buradan giden arkadaşlarımızın çoğu yatmak istiyordur yani. Eminim başka bir şey istemiyordur. Hemen eve gideyim, duşumu alayım, belki bir yemek yiyeyim, belki yemek yemeyeyim deyip yatıyor.
Yani.
Çünkü bitkin düşüyor yani. Kolay değil. Bu çalışma tempolu, çalışma şartları biraz ağır.
Abi.
Ama ne olursa olsun işini severek yapacaksın. Severek yapacaksın. Ha, yapamıyorsan bırakacaksın.
Personel bulmada sıkıntı var mı?
Şöyle, aylıkçı olarak bazen bu saatlerden dolayı sıkıntı oluyor tabii ki. Hani o saatte kalkıp gelemiyorlar.
Genelde yevmiyeciler.
Genelde yevmiye usulü oluyor.
Hmm. Onlar da kolay bulunuyor mu yoksa biraz uğraşıyor musunuz?
Yevmiye usulü. Ya şimdi biz
Mesela bazı şeyde sektörler var. Sakatat sektörü diyelim mesela. Pis koku olduğu için eleman bulamıyorlar.
evet,
Sürekli yevmiyeci getiriyorlar. Sigortalı işçi getirseler de çalışıyor. 3 gün sonra işi bırakıyor. Ben çalışamıyorum falan diyor.
evet,
Yabancı işçiler çalışıyor falan. Bu sektörde ona benzer mi yoksa farklılık var mı?
evet. Tabii ya buralarda da yabancı çalışan kardeşlerimiz var. Suriye'den gelen, ne Afganlardan gelen ama özellikle Suriye şeyinden, ülkesinden gelenler, göç edenler, savaştan kaçanlar tabii.
Onlar yapabilir.
Onlar yani mecburen artık. Çünkü hayatta kalabilmek için çalışmak lazım.
Hmm, aynen.
Yani geçinmek için yatmayacaksın. Çünkü sen sorumlulukların var, ailene vereceğin bir şey var, yükümlülük var.
Hele ki bu devir.
Efendim, tabii ki kesinlikle öyle.
Anladım. Şimdi sizin sattığınız ürünler nelerdir? Meyvecisiniz.
Bizim sattığımız ürünler üzüm oluyor. Dediğimiz gibi Manisa Alaşehir'den üzümümüz geliyor.
Ora başlamadan önce buranın yerli malları oluyor. Tarsus oluyor, Huzurkent oluyor, Yenice oluyor. Efendime söyleyeyim yukarılara çıkarsan civar yaylalar oluyor. Oralardan şey yapıyor, geliyor ürünlerimiz. Oradan alıyoruz, bakıyoruz, geziyoruz bağı, bahçeyi.
Hı hı.
Uygun olursa, temiz olursa, kaliteli olursa, bir sıkıntısı oluşmazsa malında, tabii baktığımız zaman iyi kötü anlıyoruz yani o malın istikbali nasıl, geleceği nasıl. Bu fiyat konusunda değil. Ticaret bir kumardır. Yani sen onu bilemezsin. Bu malı alıyorum, ona satacağım 15'e, 12'ye, 20'ye diye bir şey yoktur. Yani kanun yoktur. Yani bu bir civata değildir, demir değildir.
Yani mesela
Yaş sebze meyvedir sonuçta, Allah korusun. Bir afet oluyor. Kocaman senin arazin aldığın ürün bir dakika içinde gidiyor.
ürünü nasıl alıyorsunuz? Mesela önden tarla sahibine ücret ödeyip ben burayı alacağım deyip o şekilde mi alıyorsunuz yoksa mahsuller çıktıktan sonra mı gidip fiyat veriyorsunuz?
Ya şimdi aynı aldığımız bahçeleri, bağları almaya özen gösteriyoruz. Çünkü niye? Onun biz kalibresini biliyoruz.
Hı hı.
Bir daha yetişecek olan şeylerini biliyoruz. Tabii Allah'tan bir afet gelmezse.
Ön ödeme istiyorlar mı?
Yani ya
Mesela önden bana %40'ını verirsin diyor. Daha sonra mal tesliminde %60'ını.
şimdi yabancı olduğun zaman, seni tanımadığı zaman isterler. Bu piyasada her şey güvene dayalıdır. Bizim öyle arkadaşlarımız var, öyle insanlar var, tüccarlar.
Hı
Mesela yeri gelir çok iştahlı mallarda böyle çok hareketli aranan mallarda yabancılar gelir. Cebi para dolu olsun. Sana der ki ne, ben mal gelmeden paranı vereyim der. Bu malları bana ver. Atıyorum bir ton şeftali der. 2 ton üzüm der. Atıyorum mesela. Bu malları bana ver der. Şimdi o anda 40 yılda bir gelmiştir adam senin yanına ama her zaman verdiğimiz tüccar arkadaşlarımız, sevkiyatçı arkadaşlarımız evinde yattığı yerden siparişini verdiği zaman yattığı yerden işi görülür.
hı. Aynen.
Çünkü onda süreklilik vardır.
Ya şöyle mesela siz 5 liraya alıyorsunuz bir ürünü.
Yıllardan beri birbirimizle ticaretimiz vardır. <clears throat>
O adam geldi 6 lira veriyorum dedi, ona vermiyor. Size veriyor.
Ya tabii ki öyle doğru.
Sürekli sizinle çalıştığı için.
Aynen aynen öyle doğru. Öyle çoğunluklu oluyor yani. Yoğunluklu oluyor hatta.
Anladım. Peki şu an hangi ürünleriniz ağırlıklı? Üzüm mü ağırlıkla satılıyor?
Şu anda işte üzüm, şeftali, nektarin.
Fazla satılıyor.
Bundan sonra da narenciye başlar.
Narenciye.
Portakalıymış, greyfurtuymuş, efendime söyleyeyim mandaliniymiş.
Kışın ağırlıkla narenciyeye mi dönüyorsunuz?
Kışın narenciye döner, evet.
Hmm.
Narenciye döner.
Yazın da üzüm, şeftali.
Yazın tabii yaz meyvesi. Yani mesela kışın da hurma da olabiliyor.
Peki muz, avokado falan o tür şeyler geliyor mu?
Yok, Bize söylüyorlar arkadaşlar bu işi de yapalım, size ürünleri gönderelim, siz satın, ister sermaye, isterse komisyon olarak değerlerin diye. Biz o işe girmiyoruz. Herkesin kendi işini yapmasını istiyoruz yani.
Aynen, herkes kendi bildiği işini.
Tabii kendi bildiği işi yapsa daha güzel olur. Çünkü yetişemezsin. Yani ayağın senin 1 metre açılıyorsa 1 metreden sonrasını zorlarsan lifleri yırtarsın. Yani hani diyorlar ya hani kontrolsüz güç güç değildir. Yani takip edemeyeceğin hiçbir şeyi niye yapasın ki?
Yani.
Yani hesabın çıkmaz, kitabın çıkmaz, karman karışık olur, kafan rahat olmaz. Ya bilmeyerek 5 milyar kazan, huzurun olmaz. Bilerek 1 milyar kazan, şeyin huzurun olur.
Aynen.
Yani çünkü biliyorsun, ne yaptığını biliyorsun.
Zaten muzda da soğuk hava deposu şart, sürekli çalışacak.
İkarını zararını biliyorsun. Şart bizde var, bizde mevcut. Bizde sarartma da var, sıkıntı yok.
Ama mesela sizin diğer ürünler var orada. Ona geçerseniz muz satmak için ayrı bir depo lazım olacak.
Tabii şimdi kesinlikle şimdi yani onun için ayrı bir ekip olacak. Onun için işi bilen bir insan olacak. Onun için nakliyesi buraya yani kamyonların olacak vesaire vesaire.
Yeni yeni bağlantılar kurulacak falan, çok işi var.
Ya çok biraz tabii öbür işimizi aksatırız.
Hmm,
Öbür işimizi aksatırız.
anladım. Ürün alımında sahada sorun yaşanıyor mu? Şimdi sürekli aldığınız yerler var. Tamam, onlarda pek sıkıntı olmayabilir ama mesela yeni ürün alacaksınız <clears throat> başka bir yerden. Mesela diyelim üzüm yetişmiyor size. Başka yerden üzüm almanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Orada alışta ne gibi sorunlar oluyor?
Şimdi bir kere ticareti ciddi yapmak lazım. Gidersin, adamla pazarlığını yaparsın. Ürünlerine önce bir bakarsın. Kalitesine bakarsın, bahçeyi gezersin, bağı gezersin. Tabii bu müsaade ederse sen bunları yaparsın. Bahçe sahibi, tarla sahibi. Gezersin, kalitesine bakarsın. Ondan sonra daha önceden bu malın kimler almış onlara etüt edersin. Eğer tanıdık varsa onlara sorabilirsin.
Bu esnaftan ben ürün alacağım. Bu adam güvenilir mi? Gibisine.
Tabii ki. Çünkü öyle bir şey oluyor ki sözleşme yapmadığın zaman senin aldığın ürünü başka birine satabiliyor. Piyasa iyi gittiği zaman caya da biliyor yani. Yani eşim istemiyor, oğlum istemiyor, fiyatı ucuz verdik gibisinden problemler de yaşanıyor.
Şöyle bir şey de yapabiliyorlar. Şöyle, peki bize şirket hedeflerinizden bahseder misiniz? Diyelim ki bir 5-10 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz? Farklı şehirlerde depolar, işletmeler kurmayı düşünür müsünüz? Veya ihracat ofisi olur, buradan ihracat yapılabilir.
Ya şimdi ihracat olarak Bizden ürün istiyorlar.
Evet.
Bizden ürün istiyorlar. Kaliteyi bildikleri için bizim güveniyorlar yani. Firmalar güveniyorlar. Ama bahsettiğim gibi biraz önce yani biz ihracatçı değiliz. Dedik ki herkes kendi işini yapsın diye.
Aynen.
Yani yapılmaz mı? Yapılabilir. Çok mu zor? Hayır, çok da zor değil. Ya ama yapmamayı uygun görüyoruz. Çünkü o ihracatçı arkadaşlar gelip ürününü bizden alıyorlar. Onlar depolarına, paketleme tesislerine götürüyorlar.
Evet.
Kendi kafalarına göre, kendi satacağı biçimde karşı ülkelerin arz ve talebine göre hangi ebatta istiyor, hangi boyda istiyor, hangi kalitede istiyor, onlar bizden daha iyi biliyor.
Evet.
Çünkü bazı ülke vardır çok iri limon yer, bazı ülkeler vardır orta boyu ürün yer.
Aynen. Aynen.
Şimdi sen bunu bilmezsen öğrenirsin. Çok zor bir şey değil.
Tabii.
Ama onlar daha iyi bilir. Çünkü mesela aynı İç Anadolu gibi. İç Anadolu'da sen bugün uzun biberi, efendime söyleyeyim şey biberi, mert biberi, mert dediğimiz cinsi mert biberi bugün sen Nevşehir'e götürsen, Niğde'ye götürsen, Kayseri'ye götürsen almazlar. Beleş versen almazlar.
Hmm,
Onlar taze ister. Erciyes tarzı taze dediğim şey ebat olarak yani. Kıl bibere benzer böyle sivri biberler. Yani onların kabuğu biraz daha incedir.
evet.
Ama bugün sen bunu bir doğuya gönderemezsin. Çünkü doğuda hep iri ürün ister.
Ya bu şey gibi.
Çünkü közlemelik yapıyorlar, fırınlık yapıyorlar.
Hı hı.
Doğuda onun yer mesela.
Mesela Adana'da da kapya biberden salça yapmazlar. Karahisarlı biberini isterler.
Evet,
Karahisarlı biberi olmazsa salça yapmazlar.
tabii normalde öyle.
Bu da onun gibi.
Çünkü bir de Karahisar'ın biraz farkı vardı yani. Biraz ufak olur ama aroması tadı güzel olur yani.
Evet.
Kapya biberi hem pahalı kaçar. O zaman kapya biberiyle Karahisar biberinin farkı vardı.
Aynen.
Zaten sonuçta salça yapacaksın. O güzelim kapya biberi <laughs> niye ezeceksin yani?
Yani.
Öbür biberi kullanırlar. Hem ekonomik olarak daha ucuz olur, daha uygun olur. Hem lezzet olarak daha güzel olur.
Şimdi bu işe yeni başlamak isteyen insanlar oluyor. Bunlar için hal komisyonculuğu nasıl yapılabilir? Bunlara uygun bir yol haritanız var mıdır? Kısa bir özetler misiniz?
Vallahi yeni başlayacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum.
Çok zor zaten bu iş.
Çok çok zor. Güçlü bir sermayelerinin olması lazım. Yani hele hele bugün bir dükkan alacağım desen yani bir iş yeri 15 trilyondan aşağı değil.
Ben hatırlıyorum 3 yıl önce Mersin sebze halinde 1 milyona, 1,5 milyona iş yerleri vardı.
Çünkü Doğrudur. O kadar şey olmaz.
3 yılda çok fark yani.
Tabii ondan sonra patladı zaten.
Hı hı.
E şimdi sen bugün 15 trilyon parayı bir iş yerine gömeceksin. 15 trilyondan sonra bir de sermaye lazım sadece. Yani aldım kuru dükkan. E şimdi sermayem kalmazsa, benim sadece 15-16 trilyonum varsa ben ne yapayım, kuru dükkanı aldım.
Aynen.
Benim bunu işletmem lazım. Yani o parayı değerlendirmem lazım. Kazanmam lazım. Bu 15'in yanına tabii o da çalışma şeyine göredir yani. Büyük çalışmak isterse bir 10-15'i daha gözden çıkacak kesinlikle.
Önce kendine bir pazar mı oluşturmalı yoksa iş yerini alsa hazır müşteriler buradan geçerken uğrar mı buraya?
Ya şöyle, şimdi genelde pazar oluşturamıyorlar yani yeni arkadaşlar. Çünkü onlar değerlendiremiyor. O malı alacak olan arkadaşlar gelip seni buluyor.
Hmm.
Yani sen pazar oluşturmaya şeyin yok. Oluşturmasan da olur. Çünkü sen kaliteli ürün getirirsen, güzel ürün getirirsen, fiyatını da biraz uygun yazarsan o pazar zaten kendiliğinden oluşur.
O zaman şöyle, öncesinde ürün alacak yerler belirlenmeli.
Pazarcılar gelir.
Daha sonra iş yeri kurulmalı.
Yok. O tam tersi. Ürün, tabii önce iş yerini kuracaksın.
Önce iş yeri sonra.
Önce iş yerini kuracaksın. Yeniysen yani iş yerin yok ama hal sektöründeysen, bu piyasanın içindeysen yani iyi kötü tanırlar seni.
Aynen.
Kaliteni kişiliğini de bildikten sonra, dürüstlüğünü de bildikten sonra Allah'ın izniyle yaparsın. Çünkü tanımazsa biraz daha zor oluyor. Çünkü tüccar da çekiniyor mal almaya. Hani bu adamdan ben mal alacağım ama sözünde duruyor mu?
Aynen.
Gerçekten benim istediğim ürünleri gönderecek mi?
Kimidir, necidir?
Parada beni sıkacak mı, sıkmayacak mı? Müşteri de tedirgin olur. Biz yıllarda 42 yıldır bu sektörün içindeyiz dediğim gibi yani. Hepsi biliyor. Birçoğu biliyor. Yani bizden ürün almamış insan dahi iyi kötü bizim yani ismimizi duymuştur. Efendime söyleyeyim bir merhabamız yoksa bile gıyabında tanıyordur yani. Bizleri tanıyordur.
Hmm. Oteller size nasıl ulaşıyor?
Bize oteller genellikle aracı vasıtasıyla uğraşır.
Zaten siz uzun süredir bu işi yaptığınızdan
Biz onlara mal götürmeyiz. Çünkü mal götürme sıkıntısı yaşarız. Yani uğraşamayız.
hı hı. Yani kendileri gelir.
Kendileri gelir.
Onlar da aynı geze geze alır.
Aynen marketlerin de kendileri gelir. Mesela birçok marketçi arkadaşlarımız vardır. Akşamdan telefonuma mesaj bırakırlar. İşte şu ürün lazım, bu kadar parça, bu kadar kilo, bu kadar şey diye bize mesajlarını atarlar. Eğer o ürünlerde zaten bir sıkıntı olursa biz onlara geri döneriz. Bu istediğin ürünün sana bu kadar bir ton veremeyiz de atıyorum 500 kilo verebiliriz.
Zaten oteller sürekli A kalite ister.
Tabii,
En iyi kaliteyi bana verirsin.
tabii onu artık aracılar şahı. Biz götüremeyiz, uğraşamayız yani.
Hmm,
O onunla istişare eden, çalışan, ticaret yapan arkadaşlar gelip alır. Ha marketler bizden alır, pazarcılar bizden alır, manavlar bizden alır.
anladım onu.
Yani bazı oteller var, onlar, restoranlar var. Onlar o arkadaş. Ama tabii bir otellere vermekle, bir manava marketle vermekle bu iş bitmez. Onların alacağı tonaj azdır. Biz ağırlıkla sevkiyata, yani tüccar dediğimiz kesime ve ihracat kesimine mal veririz.
Hmm, aynen. Bu Mersin sebze halinde sevkiyatçılar daha fazla oluyor.
Şimdi sevkiyatçılar daha fazla.
Komisyoncular daha az. Mesela küçük şehirlerde de komisyoncu fazla, pek sevkiyatçı bulunmuyor.
Çünkü küçük şehirlerde tüketim bölgesi oluyor. Yani hangi bir küçük şehrin şeyi var, üretimi var? Yok yine.
Yok, aynen.
İstanbul'un yok, İzmir'in yok. Bir Bursa'nın var bir tık. Antalya mesela iyidir, popülerdir.
Antalya zaten bir numara.
Düzgün mal yaparlar. Tabii ihracatın da çoğu oradadır.
Anladım. Ticaret bakımından en çok hangi şehir ön planda? İstanbul mu oluyor?
Yok, İstanbul olmuyor. Ya çünkü İstanbul'a birçok ürün yerinden gidiyor. Mesela üzümler Alaşehir'den gider.
Hı hı.
Antalya'dan çalışırlar. Ha Mersin'den de çalışıyorlar da Mersin'de İstanbul'a mal yapan tüccar arkadaşlarımız az yani. Kayseri var burada.
Hı hı.
Urfa var burada. Efendime söyleyeyim Adıyaman var burada. Malatya ağırlığı burada. Efendime söyleyeyim daha işte Denizli'ye bazen yapan arkadaşlar geliyor. Ha tabii o günün şartlarına göre Afyon'a yapan arkadaşlarımız geliyor. Kışın oralarda karın içinde olmayan ürünler birçoğu Mersin'de olduğu için seralarda iklimi de yani yazı aratmadığı için burayı tercih ediyorlar.
Bu narenciye piyasasını Mersin mi belirler, Antalya mı?
Adana belirler.
Adana mı belirler?
Tabii. Ha, Mersin'de de narenciye çoktur.
Hı hı.
Adana daha şeydir ama Mersin'den. Çünkü ovası daha büyük.
Mersin son zamanlarda ejder meyvesine falan döndü sanki.
Yok o açıdan değil. Ya çünkü Adana'daki ova bahçeler daha büyüktür. Mersin'de o kadar büyük bahçeler yoktur.
Adana narenciye.
Eskisi gibi zaten yok her şey. Bugün bir Erdemli'yi düşünün, bugün bir Limonlu'yu düşünün, bugün bir Tömü'yü düşünün, Arpaçbaşçı düşünün. Hep kesildi. Yani ne oldu? O güzel ağaçlar yok oldu. Betonarme oldu. Her tarafta beton var.
Hmm.
Ama burnumuzun dibi Arpaç mesela burada. Arpaç Sakarlar. Hep bahçeydi oralar. Hep bahçeydi ama ne oldu?
Yani o
Kesildi, imara açıldı, hep ev oldu.
peki bu güzel Mersin şehri için ne demek istersiniz? Mersin'de yaşamak nasıl bir şey? Nasıl bir duygu?
Vallahi Mersin'de yaşamak yani bence dünyanın en güzel şeyi diyebilirim.
Yani
Limana yakınsınız zaten. Arka tarafınız liman.
ya şu coğrafya <laughs> nerede bulunur böyle bir coğrafya Allah aşkına? Böyle bir coğrafya nerede bulunur yani? Aşağıya iniyorsun, yüzüyorsun denize, sahile, yaylaya çıkıyorsun, Ağustos ayında yorganla yatıyorsun. Yani böyle bir coğrafya nerede bulunur?
Şehir de değerli ki.
Dünyanın bak mesela benim 3 tane torunum var. Bir damadım, bir kızım, bir oğlum Amerika'da.
Allah razı olsun.
Amerika'da yaşıyorlar. Ya soruyorum, diyorum nasıl? Baba diyor mesela insanlık olarak şey olarak medeni şeyi güzel ama oranın buranın diyor ne tadı var ne tuzu var diyorlar. Ve düşün Amerika gibi bir yerdesin. Yani buraya hasret kalıyorsun. Mersin'imiz gerçekten güzel.
Son olarak sizinle ticaret yapan kişilere, firmalara teşekkür etmek ister misiniz?
Bizimle tabii ki teşekkür etmek isterim. Hepsi arkadaşımız. Yani bizimle ticaret yapsın, yapmasın. Hepsi bizim arkadaşımız. Hepsi bizim veli nimetimiz, başımızın tacı. Tabii onlar da bizimle ticareti niye yapıyor? Dediğim gibi yani ürün kaliteli olduğu için, fiyatlarımız uygun olduğu için, iyi kötü bizim yıllardan beri gelen bir tecrübemizi dayanaraktan yanlış yapmadığımızı biliyorlar yani. Şimdi mesela biz size bir ürünü sattık değil mi?
Evet.
Örnek müşterimize sattık. O ürün satıldı. Başka bir kişi 10 milyona sattığımız ürüne 50 milyon verse biz veremeyiz.
Aynen.
Onu değiştiremeyiz bile. Çünkü öyle bizim bir kırmızı çizgimiz vardır.
Anladım.
Yani bizden alışveriş yapan arkadaşlarımıza da yapmayan arkadaşlarımıza da hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinin emeklerine sağlık diyorum. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.